Bu yol nereye? Ey bu fani dünyanın yolcusu, ne bu kaçış, nereye bu gidiş, nereye bu varış? Nereden geldin, nereye gidiyorsun, niye? Bir dur, düşün, bu yol nereye? Bu dünyaya veled gelmedin mi zebun? Lakin şimdi koca adam oldun. Ev, bark, mal, mülk sahibi oldun. Eş, dost, oğul, çocuk, aile reisi oldun. Peki bu yol nereye be coşkun? Çalışıp kazandın, birikip çoğalttın, üst üste koyup gümüş ve altın, Karun gibi hep paralarını saydın, hep kıskandın, kimseyle paylaşmadın. Firavun gibi kimseye acımadın, bana ne hep dedin, hiç kimseyi umursamadın. Peki bu yol nereye be aşkın? Bunları ben yaptım, bunları ben ettim, hep diyorsun. Ama asıl sahibini unutuyorsun. Öyleyse bu yol nereye be Tayfun? Bu güneşi yaratan, bu rüzgarı estiren, bu dünyayı döndüren Rabbin değil mi hakikaten? Öyleyse bu yol nereye aceleten? Bu canı sana hediye eden, bu sağlığı sana veren, bu iki gözü sana bağışlayan mükemmelen Yüce Allah değil mi gerçekten? Öyleyse bu yol nereye acilen? Bu gurur, bu kibir, bu benlik ve bencilik, bu umursamamak ve kulak asmamak, niye, niçin, bu yol nereye ve Fahrettin? Değil mi Allah el-Bari, insanları ve cinleri sadece ona kulluk etsinler diye halk etti? Öyleyse bu yol nereye ve Ferdi? Değil mi Allah el-Müteali, bu kainatın Rabbi ve sahibi, bu güneşin ve yıldızların haliki, hesap günün maliki? Öyleyse bu yol nereye? İlla ki. Peygamberleri gönderen, kitapları indiren, müminlere yardım eden, Rahman olan Allah değil mi zaten? Öyleyse bu yol nereye esasen? Sana yol gösterdi, sana erzak verdi, seni donattı, seni eşrefül mahlukat etti. Öyleyse bu yol nereye be Lütfi?
Seni ahsenül takvim ile yarattı. Ellezî alleme bil kalem, allemel insâne mâ lem ya'lem. Kalemle yazmayı, okumayı talim etti. İnsana bilmediği şeyleri ona öğretti. Akıl ve fikir, ilim ve bilim hediye etti. Ancak teslimiyet istedi. Öyleyse bu yol nereye beyefendi? Ey bu fani dünyanın yolcusu, gel beri, gel bu muhabbethaneye şimdi. Rabbimize şakir ve abid birlikte olalım. Kulluk edelim, ona hakkıyla kul olalım. Aksi halde bu yol nereye be canım? Bu yol hakkın, hakikatin yoludur. Bu yol Furkan'ın, Burhan'ın yoludur. Bu yol aşkın ve selametin yoludur. Bu yol ariflerin, aşıkların yoludur. Aksi halde bu yol nereye be gafur? Gel sen de katıl bu aşk kervanına. Gel sen de layık ol o yüce sultanın fermanına. Gel sen de kazan imtihanını. Gel al gönlünce kendi beratını. Yoksa bu yol nereye? Geç olmadan Rabbini tanı. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, ona döneceğiz bir gün. Bu zaten kesin. Allah'tan aldık, ona hesap vereceğiz. Sırat köprüsünden geçeceğiz o gün. Bıçak gibi keskin. Öyleyse bu yol nereye? Almadan izin. Ey yolcu, bu dünyada galip ol. Sonsuz ukbaya da hazır ol. Gelir bir gün ansızın kopar kıyametin, işte o gün olur felaketin. O zaman bu yol nereye ey gezgin? Bak ne diyor Allah'ın elçisi, sen ne hazırladın o güne hususi? Günahından gayrı var mı başka bir şeyin? Öyleyse bu yol nereye be sezgin? Gel hadi gel, kaçamazsın bundan. Ne yaparsan yap, sen de vereceksin hesap. O zaman bu yol nereye ey ahbap? Evet, bu yol kabrine doğru. Evet, bu yol Rabbine doğru. Bu yol ya cennete teberru yahut da cehenneme doğru. Ey yolcu, unutma bu nasihatı, idrak et bu hakikatı, yoksa sen de boylarsın o kızgın narı, çünkü kaçırırsın bu fırsatı.
Subhanallah ve bihamdih, Subhanallahil azim, Estağfirullahil azim ve etubu ileyh söyle. Şimdi Rabbine dön nasuh tövbe ile, kalbini temizle göz gözyaşın ile. Bu tesbih ile zikret Rabbini gece gündüz. Nasip etsin sana Kur'an'ı kılavuz, nasip etsin sana peygamber yolunu, nasip etsin sana cennet yurdunu. Amin ve selam.